Merhaba arkadaşlar, bugün abimle Minecraft oynuyoruz.
Bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Heh. Şimdi canım sıkılıyordu. Kanalı falan izliyorum kanalımı. Ya artık şeyde atacağım değilim kendi kanalıma. Neyse bugün sizlerle birlikte şehir kuracağız. Şehrin ilk bölümünü çekeceğiz şimdi. O yüzden bütün evleri falan yapmayacağım şimdi. Dur bir dakika, şu, şu an ben iyi bakıyorum değil mi? Şöyle bakınca böyle bakıyorum, böyle bakınca böyle. Neyse. Ben yüzümü yine kapatıyorum. Gördünüz zaten. İlk önce neyden başlayalım arkadaşlar? Mutfaktan sesler geliyor. Bismillahirrahmanirrahim. Ya uf, ne oldu bir gün ya? Acaba bir gün ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Ne, neyse arkadaşlar, annemle konuştum yani, birazcık videoyu kestim. Şimdi ilk önce ne yapacağımızı ben düşündüm. İlk olarak bakın, dur. Videoyu kapatıyordum. Neyse şimdi böyle giriyoruz. Bunları alıyoruz. Bak benzetenler var mı? Benzetenler var mı? Bir şey yapacağız bak. Bak bak. Şöyle ipucu vereyim hatta dur. Bak şöyle bir ipucu vereyim dur. Bak şöyle bir ipucu vereyim. İlk olarak bunu yapacağız. Bak belki bazıları anlamıştır şimdi. Bak. Bundan bile anlamışsınızdır. Bozuk oldu. Evet bugün sizlerle birlikte McDonald's yapacağız. McDonald's. <laughs> Evet bugün sizlerle birlikte McDonald's yapıyoruz. McDonald's. Evet şimdi şunları. Arkadaşlar hatta ben yapayım bunu hemen geri. Hop ben her yerden çıkarım. Kanalıma abone olun he. Arkadaşlar ben yeni çıktım. Evet şimdi biraz birazdan yapacağım. Ee, Minecraft'ta Minecraft oynayanların yani en çok istediği şey. Minecraft'ta araba nasıl yapılır? Kardeşim geliyor, videoyu izle o zaman. Şimdi böyle yapıyorsun ama bak. Başka blokla falan yaparım yok. Slime'la yapacaksın. Yoksa olmaz kardeşim. Neyse şimdi bak böyle yaptın ya. Buraya geliyorsun tamam mı? Şunu şöyle yapıyorsun. Tamam bak bu gözlemci var ya bak bunu böyle şu yüz var yani bu yukarı bakacak şekilde. Tamam mı? Bunun etrafını böyle yapıyorsun ondan sonra. Tamam mı? Ondan sonra bak geliyorsun. Şunu şöyle koyuyorsun bak. Bu yapışkan olmayandan bir tane şöyle koyuyorsun. Biliyorum bu videoyu herkes yavaş yavaş izleyecek bak. Dur bak. Şunu şöyle böyle yapıyorsun tamam mı?
Şöyle yapıyorsun. Ondan sonra yine aynı şekilde gözlemcinin yukarı bakacağı şekilde yapacaksın. Evet, videoda görmüştüm bir tane. Ee, şey yapıyorlar, roket. Yaptım, çalıştı ama bozuldu. Neyse. Şimdi araba böyle olacak, tamam mı? Ondan sonra şöyle önünü böyle yaptın. Arabamız bitti. Ben niye şöyle koydum? Benim videoyu kapatmışlar. Ay ya. Kuzenlerim var diyordum. Ben kapattım. Neyse. Şimdi bak. Bunu koy bak. Şunun üstüne yarım blok koyduğunuzda. Bakın bu böyle çalışıyor. Bakın gidiyor. E bu gitti, bu kaldı. Neyse. Araba böyle yapılıyor. Neyse biz Burger King'i, ay ne diyorum? Burger King miydi? Yok. He, McDonald's'a devam ediyoruz. Hemen yapıp gel.
Köylü, köylü geldi.
Köylü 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 geldi diye bağırıyorum arkada.
Sana zümrüt var mı abi?
Neyse. Evet, bitirdim.
Zümrüt.
Plaka falan yaptım. Değişik bir plaka. Araba plakası mı yaptım? <laughs> Ne kadar komik. Araba plakası. <laughs> Ya ne alaka şimdi araba plakası falan. Şimdi hamburger resmi yaptım ama şimdi onu göstereceğim. Benzetemedim, en son gittim şöyle iki tane marul yaptım. Gittim ortasına e, şey yaptım böyle bir şey. Şunu şöyle yapsak daha güzel olur mu ama? Evet ay. Yok lan bu ne lan, saçma sapan. Ara gibi durdu.
Al.
Ay dur, kendi kanalıma abone oluyorum.
Al.
Ne kadar akıllıyım, kendi kanalıma abone oluyorum.
Almış mı abi?
Evet evet. Çok. Arkada da çalışma yapıyorlar, bu ne ya? Her tarafımdan ses ses.
Gel gel. Al. Al.
Al al abi al.
Ve bunun öz arkadaşı. Aa dursun. Abi abi. Ya at çıkartma ona atma ya. Ya at çıkarsın.
Arkadaşlar e, ben bazen video konuş e, ay çekerken yani konuşmuyorsam özür dilerim. Çünkü ben Minecraft oynarken fazla konuşmayı sevmiyorum. O yüzden fazla konuşmuyorum.
Üstüme bir şey geliyor geliyor.
Şu an iki bin
Bu arabayı şimdi buraya yapacağım. <sighs> Bla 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 bla. Şimdi şunu yaptık. Aynen öyle. Şimdi yol kırarak çıktık. Yol değil bu arada. Şaka yaptım. Ne kadar komik. Neyse konumuza gelelim şimdi. Evet, arabayı yapıyoruz. Ben şunu merak ediyorum. Oynarken ben sipariş yollarken bu araba dümdüz gidip koyunu öldürebilir. Bu araba o zaman, o zaman bu arabanın adını, adını sorunlu araba koyacağım. Sorunlu araba. Bu arada arkadaşlar o arabayı yaparken bazen böyle bozuluyor duruyor. Ona yapacak bir şey yok. Şiir yapıyoruz. Giremedim. Giremedim. Gir. Ben herhalde iki saat boyunca buna uğraşacağım ya. Ben bunu ne? O ne ya?
İnek uzay yolculuğuna başladı.
İnek uçuyor. Hop şöyle. E, sipariş arabamız da bu olacak. Hemen şey koydum lan sana sipariş geliyor işte. Arkadaşlar bana sipariş isteyin. Ee, lem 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 lem. Çok komiklik lik lik. Çok komiklik lik lik. Lem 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 lem. Arkadaşlar bana yemek sipariş edebilirsiniz. Niye diye sorarsanız. Niye diye sorarsanız.
Nasıl çıktı mı?
Nasıl çıktı şey? Ne çıktı? Neyse. Eğer bana sipariş isterseniz. Eğer bana sipariş isterseniz. Söylüyorum. Birazdan söylüyorum. Birazdan söylüyorum. Ve söylüyorum birazdan. Çok komik. Neyse, eğer bana sipariş isterseniz size böyle hızlı
Abi güzel gül gül. Kaç tane gül Var bize. Abi.
Düzgün çalış lan. Hızlı. Hızlı çalış. Burada takipçilerime yemek yollamaya çalışıyorum herhalde. O bu oyundan arkadaşlar ben videoyu durdurayım mı? Ee, ben ezan oyna ezan okunurken oyun oynamam. Ne kadar komik ki. Allah Allah. Neyse. Ya yer kal, yer kal ya. <coughs> Ne geldi? Ne kadar komik ki.
Yatakları nereye koydun?
Ne oldu? Ay ay konuşmuyorum. Hiç kimse haber olmayacak ki. Ben niye video çekiyorum? Bence kötü oldu. Ben bir daha böyle yapayım. Bak şöyle yapalım. Oğlum ne oluyor lan? Şimdi şuraya aile masası yapacağım. Bu kadar büyük aile olmaz herhalde. Şöyle misafirli kişiler gelirse burada otursunlar. Niye misafirli kişiler gelecek ya, ben tek başıma.
Abi ben sizi yaparım. Çok
Niye şimdi ben böyle bir şey söylüyorum?
Nereye gideceğim?
Nereye kadar gideceğim ben, doğru mu? Hı. Şöyle. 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 Böbrek King'imizi herkesi bekliyoruz. Evet, kasayı nereye yapacağız? Hoş geldiniz efendim. Aynen kası tam yanınızdadır öyle. Hiç kimse yok. <laughs>
Minecraft ilk defa mı?
Acaba abim e, videoya gelir mi ki ya? Diğer videolara. İyisi gelmezse gelmez ya. Şöyle. Gelebilir aslında. Tamamdır. Vallahi ama abi suyumuz mu var?
Odun mu kaldı bende?
Odun mu kaldı gerçekten ya? Allah Allah. Bak sen. Burger King'de pasta. Pasta da satıyoruz. Oyunda hamburger yok. Biz ekmek mi satacağız? Ee, arkadaşlar e, karpuz ekmek isteyen var mı? Karpuz ekmek yeni çıktı sulu sulu. Şöyle.
Hadi bye.
Bye. Video şöyle kapatacağım. Bye. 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 Şu tek blok beşi izlemek istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, bugün abimle Minecraft oynarken
Korktum reklam çıkacak diye ya. Allah. Evet abi aynen. Ay. Şarj makine ezilmiş. Yani boş boş şey yapıyorum hala. <sighs> Kebap diyor ya. Sus.
Kebap buldum da sen.
Kebap diyor, kebap buldum diyor, aşağı düştü diyor. O senin kim? Ee, YouTuber olan ee, hiç kimse abone olmaya oyuncu ol, olmayınca üzülen Ahmet Eren. Abone olun ya. on dokuz abonede kaldık. Ne kadar emek veriyoruz bu videolar için. Siz bizim yerimizde olsaydınız arkadaşlar. Yok yok ben video çekmek istemiyorum. Yok. Yok yok. Tabi zaten e, ben de ilk önce e, ilk önce ben de YouTuber olunca hep video falan çekiyordum. Yani ben de eskiden bakın arkadaşlar ilk önce de bak ben de eskiden birinci sınıftaydım. Ana sınıftaydım. Anaokulundaydım. Kreşte falandım. Ben YouTuber olacağım, YouTuber olacağım. Çalıştım, çalıştım. Bakın şimdi neyim? YouTuber oldum. Sizi böyle eğer hayallerinizden peşinden koşarsanız siz de benim gibi e, kötü bir YouTuber olmasanız da YouTuber olabilirsiniz.
Aa, sınavlarımı aşağı.
Lütfen arkadaşlar ya. Bütün yıllarımı video için. Tabi daha yıl değil de. Bakın sizin için çalıştım okulu. Okul daha bitiremedim. Neyse. E, konumuz bu değil. E, neyse. Bakın YouTuber oldum, size çok güzel videolar çekiyorum ha. Yani ayıp değil mi ya? Ben ne değil mi? Ha? Kanalıma abone olun. Diğer kişiler kaç abone? Biz ortadan kalmışız, on dokuz aboneyiz.
Neyse diğer videoda hastaneye okul falan yaparız. Bu arada arkadaşlar size bağırmıyorum yani. Sadece söylüyorum yani. Şöyle. Şimdi yolu yapacağım. yirmi dakika falan alabilir video. Videoyu fazla yapmayayım. Ondan sonra telefona bakamıyorum. <laughs> Ay bunu ömrümün videosu oldu bir video ya. Hep on dakika, on beş dakika, on dört dakika falan yapardım. Bu sefer on altı dakika yapıyorum. Gerçi on altı dakikada daha fazla da yaptığım videolar da olabilir de. Şu böbrek... Ay ya böbrek kick diyorum. Şu neydi ya? <gasps> Neydi? McDonald's'ı e, videoyu durdurdum, durdurdum ya, onu yapalı canım çıktı. Şöyle. Şöyle. Ee, belediye başkanı bundan bir şikayetçi olabilir mi? Yoldan gelen araba buna çarparsa yok aslında be, benim şikayetçi olmam lazım.
Jacuzzi yapalım mı?
Köyün daha beli köy mü ya şey şehrin daha belediye başkanı yok. Biz belediye başkanı da biziz.
Hadi o suyu al da gidelim.
Şimdi ben videoyu fazla uzun yapmayacağım, o yüzden ben yapayım hemen geri geleyim. Evet arkadaşlar, yolu falan yaptım. Şu ikisini kızlara özel yaptım. Buraya da erkekler falan gelmiş, takılmışlar. Evet, buraya erkekler falan gelmiş. İçeriye bakıyoruz. Ay erkekler varmış değil mi arkadaşlar? Ee, ben herhalde buraya uzun boyluları, devleri falan oturttururum. Ee, diğer iki videomuzda e, hastane yapacağız. Video bu kadar. Hadi bay bay. Herhalde benim tek başıma çektiğim en uzun video buydu.